Dostlar, herkese selamlar. Memurluk görev yükselme sınavının çıkabilecek sorularını çözüyoruz. Sadece memurluk değil, şube müdürlüğüne girecek olan arkadaşlar, görev yükselme sınavına girecek olan arkadaşlar bu konulara bakabilirler. Çünkü bu konular önemli, ortak konular. Onun için bu konulara çok önem veriyoruz. Bismillah başlıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Bunu soruyor. Alanya Kalesi özel isimdir, büyük olur. Burada görünmeye değer yerlerdendir. Hayır, bu değil. Erciyes Dağı kış aylarında çok fazla turist çekiyor. Erciyes Dağı özel isim büyük yazılmış. Maraş dondurması dışında dondurma tüketmezdi. D burada büyük yazılmaz, küçük doğrudur. Yıldız Mahallesi, mahalle, M özel isim. Yıldız Mahallesi. Herhangi bir mahalle değil, Yıldız Mahallesi. Bu büyük yazılması gerekiyor dostlar. Onun için burada cevap Denizli. Eğer bakalım Galata Kulesi'nden İstanbul seyretmek ne güzeldi. Evet, mükemmeldir Galata Kulesi'nden İstanbul'u seyretmek. Fakat doğru cevabımız bu değil. Doğru cevabımız Denizli, yanlıştır. <clears throat> İkinci soru, aşağıdaki cümlenin hangisinde nesne almamıştır? Nesne alıp almadığını bulmak için ne yapıyoruz? Ne, kim? Özneyi bulduktan sonra neyi, kimi? Özneyi bulduktan sonra ne kim sorusunu soruyorsak belirtisiz nesne, neyi kimi sorulan cevap veriyorsa belirtili nesne. Hemen bakalım. Ağacın altına gelişigüzel bırakılmış sandıklara topladığı çiçekleri dizdi. Dizdi yüklem. Hemen neyi sorusunu soralım. Neyi dizdi? Çiçekleri. Belirtili nesne almış. Bu değil. Onun neşesi bu evin sessizliğin fırtınalarından daima kurtarmıştır. Neyi kurtarmıştır? Bu evin sessizliğin fırtınalarından. Kim? Onun neşesi. Burada da nesne almıştır. Ceyhan'a bakın. Bütün bu yalılar eski Boğaziçi hatıralarından sayıklarlar. Sayıklarlar, yüklemli sayıklarlar eski Boğaziçi hatıralarını. Burada da nesne almış. Ansızın kendi sesine benzer bir çığlık işitmişti. İşitmişti yüklem. Kim işitmişti? O. Neyi işitmişti? Kendi sesine benzer bir çığlık. Burada da almış. 2-3 günden beri sert bir rüzgar, kış rüzgarı esiyor. Yüklem. Neyi esiyor? Yok.
Ne esiyor? 2-3 günden beri sert bir kış rüzgarı. Kış rüzgarı işi yapan burada özne almış. Burada nesne yoktur kıymetli dostlar. Üçüncü sorumuz. Aşağıdakilerin hangisinde sert ünsüzlerin yumuşamasına <coughs> pardon, örnek bir sözcük vardır? Bunu soruyor bize. Günler sanki masmavi bir türküydü. Yani peçete kağıdı. Peçete kağıdı. Bunlar B, C, D, Y çevrilirse burada ünsüz yumuşaması oluyordu. Günler sanki masmavi bir türkü burada yok. Bir daldan hızla geçip gitti kuş kanadı. Bu normalde nasıl yazılıyor kıymetli dostlar? Kanat diye yazılıyor. Burada ünlü gelmiş kendisinden sonra kanadı olmuş. Burada doğru cevabımız Bursa. Yine diğerlerine bakalım. Serpilmeye başladı bir yağmur ince ince. Burada herhangi bir şey yok. Keskin bir rüzgar eser şimdi dağlardan, herhangi bir şey yok. Pencerem açılınca bir çiçek kokusu duymalıyım. Burada da bir şey yok. Cevabımız Bursa. Dördüncü sorumuz. <clears throat> Pardon. Bu cümlede ile gösterilen yerler sırasıyla hangi noktalama işareti gelmelidir? Sevinçten virgül. Virgül olmayanları hemen silelim şöyle. Heyecandan içim içime sığmıyor. Bağırmak, kahkahalar atmak, ağlamak istiyorum. Ha, içim içime sığmıyor. Noktalı virgül. Burada örnekleme veriyor ve devamını getiriyor. Burada virgül olmaz. Çünkü buradan farklı bir olay anlatıyor. Bağırmak, virgül, kahkahalar atmak, virgül, ağlamak istiyorum, nokta. Sonu nokta olmayanı silelim. Nokta olmayanı silelim. Cevabımız Ceyhan. Bakın. Buradan bile bulabiliriz. Sevinçten virgül, heyecanla içim içime sığmıyor, nokta virgül, bağırmak, virgül, kahkahalar atmak, virgül, ağlamak istiyorum, nokta. Beşinci soruya geçtik. 1948 tarihli İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi aşağıdakilerden hangisi tarafından ilan edilmiştir? Bu direkt bilgi sorusu arkadaşlar. Bunu biliyorsak yaparız, bilmiyorsak bakarız. Bakalım bunu kim ilan ediyordu? Birleşmiş Milletler Genel Kurulu ilan ediyordu. Hemen cevaplara bakalım. Değil, değil. Evet, Ceyhan. Cevabımız Ceyhan. Altıncı sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi demokrasinin temel ilkelerinden biri değildir? Demokrasinin temel ilkeleri nelerdir kıymetli dostlar? Eşitlik, çoğulculuk, milli egemenlik, seçme ve seçilme hakkı, devletçilik nedir? Devletçilik inkılaptır dostlar. Temel ilkelerden, demokrasinin temel ilkelerinden biri maalesef ki değildir. Yedinci soru.
Türk idare sistemi içinde bakanlık merkez teşkilatının aşağıdaki hiyerarşik kademeler ve birim ünvanlarından hangisi bulunmaz? Bize burada merkez teşkilatındaki hiyerarşik yapıda hangisi bulunmaz diyor. Burada şeflik bulunur, şube müdürlüğü bulunur, daire başkanlığı bulunur, genel müdürlük bulunur, memurluk diye bir hiyerarşik bir yapı yoktur kıymetli dostlar. Cevabımız Bursa. 8. soruya geçiyoruz. 8. soru. Aşağıdakilerden hangisi düzenleyici ve denetleyici kurumlardandır? Televizyon Üst Kurulu düzenleyici ve denetleyici kurumlardandır kıymetli dostlar. Türkiye Barolar Birliği, KİT'ler, TRT, YÖK, bunlar düzenleyici ve denetleyici kurumlar. 9. sorudayız. Protokolde törenlerde takdim, hitap ve konuşma kuralları ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A'ya bakalım. Törenlere çağrılı olduğu halde katılamayanların telgraflarından yalnızca törendeki onur konuğunun üstünde olanların mesajları açılış konuşmasından sonra program sunucusu tarafından okunur. Evet, doğrudur kıymetli dostlar. B'ye bakalım. Takdimde as konuşmacılar kürsüye davet edilirken teşriflerini arz ediyorum. Üst konuşmalar ve onur konukları davet edilirken davet ediyorum demek uygundur. Hayır, burada bir yanlışlık var arkadaşlar. Davet ediyorum. Şurada teşriflerini arz ediyorum altta olacak. Konuşmaların takdimi sırasında önce konuşmacının kurumu veya ünvanı varsa akademik titri ya da rütbesi, sonra sayın sözcüğü eklenerek adı ve soyadı söylenir. Evet. Törenlere çağrı olduğu halde katılamayanlar onur konuğu ile eş düzeyde olanlardan telgraf çekenlerin sadece adı soyadı veya ünvanı zikredilir. Doğru. Törenlere çağrılı olduğu halde katılamayanların onur konuğunun altında olup telgraf çekenlerin hepsine sadece teşekkür edilir. Doğru. 10. soruya geçtik kıymetli dostlar. Protokol kurallarına göre telefon görüşmelerinde dikkat edilmesi gereken hususlarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Üstler sekreter aracılığıyla aranmalıdır. Üst, alt, üstler, hayır, böyle bir şey yok kıymetli dostlar. Bu direkt yanlıştır. Diğerlerine bakmaya gerek yok. Cevabımız Adana. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.